Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Kardeşlerim, Antalya İDDEF temsilciliği olarak Manavgat Yuva Mahallesi'ne geldik. Ve buradaki kardeşlerimizin ihtiyaçlarını tespit ediyoruz İnşallah. Yardım mahiyetinde burada çalışmamızda inşallah bugün buz getirdik. Buzdan beraber belli başlı gıdaları inşallah dağıtacağız. Nasip olursa. Görüyorsunuz evler yandı. Ondan sonra karşıda da evler var, yandı. Koskocaman dağlar, taşlar, hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Buradaki kardeşlerimize inşallah yardım mahiyetinde inşallah destek olacağız. İDDEF olarak Allah'ın izniyle buradayız. Ve buradaki inşallah evleri kaybeden kardeşlerimizin ihtiyaçlarını şimdiden tedarik için çalışmamız başlamıştır. Yardım edenlerden Allah razı olsun. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bir an önce inşallah bu ateşin sönmesini nasip eylesin. Buz ihtiyacı oldu. Ondan sonra gerekli farklı ihtiyaçlarını şimdi temin ediyoruz. Yuva Mahallesi'nde oturuyor. Dursun abi bizimle beraber inşallah buz dağıtımı yapacağız inşallah. Allah'ım kabul etsin.
Amin inşallah.
Büyük geçmiş olsun. Nasıl oldu Dursun abi?
Sağ olun, Allah Ha, nasıl olduğunu biz de bilemedik.
Bir anlatır mısın?
Bir şey geldi, geçti, yaktı, yıktı, gitti. Bir anlık yani.
Allah Allah. Nereler yandı burada?
Bir anlık. Burada işte her yer yandı. Yanmayan bir yer kalmadı.
Her taraf yandı.
Mesela evlerin yarısı yandı aşağı yukarı. Her yer yandı.
Evlerin yarısı yandı.
Evet. 20'ye yakın ev yandı.
Dursun abi, ihtiyaç noktasında en çok ne ihtiyacınız var burada şimdi?
Yani buz ihtiyacı var. Buz. Burada en çok ihtiyaç buz.
Buz mu?
Buz ve elektrik de. Elektriğe yapacak bir şey yok. Şimdi bunlar ihtiyaç yani.
Karanlık. Kapkaranlık. Evet. Biz İDDEF olarak buraya geldik. Antalya temsilcisi olarak geldik inşallah.
Tamam.
Bu ihtiyaçlarınızı ilk başta buz olarak inşallah. Yarın da bir posta daha buz getireceğiz inşallah nasip olursa.
Tamam.